Şimdi birinci Meclis Başkan Vekili ve ikinci Meclis Başkan Vekili oylamamız olacak. Parti gruplarından aday isimlerini alırsak ona da başlayalım.
Başkanım. Başkan vekilliği için AK Parti grubunun önerdiği isimler yazıyoruz mu arkadaşlar? Ali
Ayrı ayrı yapacağız ama önce birinci başkan vekili.
Birinci Başkan Vekili. Birinci Başkan Vekili Mahir Küçük. Pazar yeri.
Ben de adayım birinci başkan vekilliğine.
Birinci Başkan Vekilimiz adayı Hasan Hüseyin Hocam. Milliyetçi Hareket Partisi grubu.
Yok başkanım.
Yok. Cumhuriyet Halk Partisi grubu.
Yok.
Yok. Evet. Şu anda iki tane adayımız var.
Çağır.
Tek tek çağır.
Çağıracak mı?
Serkan Yıldırım. Hasan Hüseyin Çelik. Hocam buraya. Mehmet Yılmaz. İsmail Zeki Uyanık. Haluk Filizli.
Hasan Hüseyin Çelik. Hasan Hüseyin Çelik. Mahir Küçük. Hasan Hüseyin Çelik. Hasan Hüseyin Çelik.
12'ye 8.
Evet arkadaşlar. Birinci Meclis Başkan Vekilliği seçimimiz de sonuçlandı. 12 oy Hasan Hüseyin Çelik, 8 oy Mahir Küçük. Hasan Hüseyin Hocama hayırlı olmasını diliyorum. Zaten tecrübeli bir abimiz. Biz olmadığımızda da gayet layıkıyla meclisi yönetebilecek bir büyüğümüz. Sayın Meclis, değerli Genel Sekreterimiz, basımızın kıymetli temsilcileri, 1.30'daki oturumumuzu açıyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İkinci Meclis Başkan Vekilini seçmek üzere hazırsa herhalde müdürüm.
Hazır.
AK Parti grubundan adaylar.
Başkanım.
Ali Şener.
AK Parti grubunun önerisi Ali Şener, Gölpazarı.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Haluk Filizli.
Cumhuriyet Halk Partisi. Yok. Yok. İki tane adayımız var. Zarflar da tamamsa
Yerimizde yazmak
Hakan Özkan.
Ali Şenel. Haluk Filizli. Haluk Filizli. Haluk Filizli. Çok mu okudum? Ali Şenel. Haluk Filizli. Ali Şenel. Haluk Filizli.
Oy var.
9-10 Haluk Bey seçilmiştir. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın inşallah.
Meclisimiz hayırlı olsun.
İster kapatalım, ister ara verelim.
Kapatalım. Asansör yok.
Ara verelim başkan.
Arkadaşlar Ara
Ara verelim.
Ara verelim, arada konuşun.
vermeyelim. Biz ikinci oturuma katılmıyoruz arkadaşlar. Ara vermiyoruz. AK Parti grubu olarak yok.
Başkan bunun yetkisi divandadır.
Çoğunluk sizde buyurun.
Divan ne karar verirse odur yani.
Hayır abi. Biz grup olarak katılmıyoruz. İster sonlandırın, ister devam edin.
Yani meclisin güzelliğini verdik. Biz bunun bir anlamı yok. Burada devam eden giden bir olay var.
Ya biz devam etmiyoruz. Zaten en toplantısı var.
Bunu karar kim verecek başkan? Sen çekip gidemezsin. Seçilmiş bir insansın yani.
Biz bundan sonraki oturuma katılmıyoruz. Bu kadar.
Başkanlık divanı karar verir buna başkan.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Tamam kapat.
Ya kapatıyorum.
Yarın.
Tamam.
Yarın 10.30'da.
Ara verdik.
O ayrı bir şey. Çoğunluk var burada yani.
Yok. Ara verdik. Arada karar vereceğiz. Ona göre ne yapacağımıza.
Burada çoğunluk lazım yani.
Ya devam edebilirsiniz canım, problem yok.
Sonuçta siz...
Hayır niye?
Niye?
Devam edebilirsiniz.
Yok yok. Arkadaşlar gelmeyin. Ara verdik. Arada konuşalım, şey yapalım.
Ara ver.
Toplantıyı burada bitirelim. Yarın saat 10.30'da tekrar toplanmak dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum. Zaten onaylanmadan eski yayınlanmaz.